Süper golcülerle 2 hafta içinde karşılaşacağız. Aklında neler var G9?
En gelişmiş gözlem ekipmanları. Kamuflaj teknolojisinin en iyisi.
Daha fazla hava girişi gerek.
Hayır bekle, nefes al.
Bir süper golcü forması bile yaptık. Hem de Über bile içine sığabilir.
Evet.
Ve karşınızda en iyi çalışmam. Thor'a gelmiş geçmiş en büyük korkularını yenebilmesi için sesli otohipnoz dozu verildi.
Merhaba Bay Thor. Şu bıyığı biraz kısaltmaya ne dersiniz?
Asla! Bu bıyığı bu kadar uzatmak ne kadar sürdü? Haberin var mı senin?
Şimdi tetikleyici kelimeyi söylediğimde ne olacağını dikkatlice izleyin. Kupa kızı.
Ha? Ha. Ufak bir düzeltme fena olmaz aslında.
Ne olmuş yani? Thor'u hipnotize etmek bize sahada nasıl yardımcı olacak?
Hipnoz olacak kişi Thor değil.
Brislovyalı aday.
Kapat şunu Blok.
Hadi ama Blok.
Artık buna katlanamıyorum. Neden mi? Çünkü Brislovyalıların yaptığı elektronik müzik şu dünyadaki en mide bulandırıcı ve kulak tırmalayıcı şeylerden biri.
Hadi ama havalı Joe. Bir Mozart olmasa da adam bir şeyler Ama Blok bu sayede moda giriyor.
Bu müzik bile değil. Tamam, tamam. Ama şunları al. Artık senin. Bu ses cümbüşünü duymamak için her şeyi yaparım.
Hey, şuradaki demir tanklardan Thor değil mi?
Sanmam. Thor'un bıyığı var.
Bıyığım. Bıyığımı hissedemiyorum.
Kupa kızı.
Yeni görünüşümü seviyorum.
Pekala baylar. Birinci aşamayı yürürlüğe koyun.
Emredersiniz albay.
Hedef tanımlanıyor.
Düşünsenize, süper golcülerin kaptanını kontrol edebiliyoruz.
İşe yarar.
Shakes'i devre dışı bırakmam süper golcülerin skor bulmasını zorlaştırır.
Olabilir.
Tamamdır dostum. Gününü gösterelim.
Bloktan inanılmaz bir müdahale.
Ve Nord tehlikeyi uzaklaştırdı.
Savunma kardeşliği!
Süper golcülerin defansında bir köstebeğe ne dersiniz?
Mükemmel.
Teşekkür ederim Havalı Joe. Bu ses cümbüşünden bizi kurtardın.
Durun, daha yeni başlıyorum kardeşlerim. Bloka şu kulak tırmalayıcı şeylerden daha farklı şarkılar olduğunu göstereceğim.
Tamamdır çocuklar. O da arkadaşlarınıza açıklıyorum. Shakes ve Klaus, North ve Block.
İşte budur. Savunma kardeşliği.
Aslında koç, odamı Blok'la paylaşmayı umuyordum. Şu sıralar onunla takılırsam müzik zevkine iyi geleceğini düşünüyorum.
Tamam olur. Dansçı Rasta ve Koca.
Horlamak yok yalnız.
Cevap ver tek göz.
Evet albayım.
İkinci aşama durum raporu.
Burada nefes almak çok zor. Neden sürekli ben sahte ağacın içindeyim?
Ay ışığında kiraz çiçeği.
Ben bir ağacım.
Hey! Sen ne yapıyorsun öyle?
Bakın, hedef bir sonraki gözlem noktasında.
Vay canına. Birkaç fotoğraf daha çekersen kendine bir albüm yapabilirsin.
Bu yaptığın hareketten dolayı sınıfta kaldın. Ancak ben sesli otohipnoz operasyonundaki başarılı yönetimimden dolayı tam puan alacağım.
Mükemmel. Üçüncü aşamayı yürürlüğe koyma zamanı.
Bu iş bende. Casusluk nasıl yapılırmış asıl şimdi görün.
İçerideyim.
En fazla dinlenilen şarkıyı kullanmayı unutma.
Hiç merak etme. Zaten tek bir şarkı var.
Dostum sakin ol. Tüm zamanların en iyilerinden birkaç şarkı yükledim. Ya da benim deyimimle müzikal aydınlanmanın 3 adımı. Gel hadi. Artık başlayalım. Her şey uzun zaman önce Criminaldi ile başladı.
Aa, Vivaldi mi demek istedin?
Vivaldi mi? <laughs> Hayır, o babalıktan bahsetmiyorum. Criminaldi en iyisidir. Sonraki durağımız 20. yüzyılın ortalarında caz müziğin ustası Louis Satchmo Armstrong.
Aferin Havalı Joe. Saçmoyu bile saçma yapmayı başardın.
Buna özel ilgi göstermelisin El Matador. Seni şarkı söylerken duydum. Şimdi benim favorilerimden birine geldik. 70'ler müziğinin zirvesi Zaptiye. Bu adamlar çalmaya başladığında ortalık yıkılırdı.
Isınma bitti çocuklar. Antrenman zamanı.
Hey Blok! Topun fileye değdiği an çıkardığı tatlı sesi dinlemeye hazır ol.
Tamam dostum. Günlerini gösterelim.
Savunma kardeşliği! Ve Havalı Joe'nun muhteşem müzik. Gördün mü? Brislovyalı müziğine ihtiyacın yok. Benim sana hazırladığım müzikler oyununu bir üst seviyeye taşır.
Ha, Blok Palmentier'e karşı oynadığından bile daha iyi görünüyor.
Sana verdiğim şarkıyı koyduğundan emin misin?
Elbette. Ben görevimi yaptım. Belki de senin saçma hipnozun işe yaramamıştır.
Neden biraz rahatlamıyorsun Uber?
Evet, rahatlayacağım.
Hey! Bu bir tetikleyici kelimeydi değil mi? Onu hipnotize ettin. Tek gözü de ve toru da.
Bıyığım! Bıyığım nerede benim?
Kupa kızı.
Belki birazcık.
Kontrolümüz altında olması gereken kişi Blok. Takım arkadaşların değil.
Rahatla. Her koşulda maça çıkmadan önce o şarkıyı dinleyecek.
Evet, buna inanamıyorum. Gerçekten berbat.
Beklediğimden daha iyiydi.
Pekala dostum. Oyununu bir üst seviyeye taşımaya hazır mısın bakalım? Hayır, o ses cümbüşünden bahsetmiyorum. Tamam. Yeter bu kadar. Kriminaldi, Saçmo ve Zaptiye gibi ustalar bile sana iyi müzik dinletmekte başarılı olamıyorsa eğer, o zaman rock müziğin ustalarından birini dinlemeye hazır ol bakalım. Ejder Kanunu.
Ejder Kanunu mu? Kulağa tehlikeli geliyor.
Oo, yanlış kulaklar da öyledir de. Bu elemanlar sanatın her sınırını zorladılar. Burada bahsettiğim çoklu ölçüler, eş zamanlı ritimler, tezatlığın ahengin, sıralı penalar, çifte sololar hepsi var.
Bu kelimelerden iki tanesini anladım.
Evet Havalı Joe. Bence az önce söylediğin her şeyi kafandan uydurdun.
Ha, sen bu müzikten anlamayan kültürsüzlere kulak asma. Ejder Kanunu senin ufkunu genişletecek.
İtaat edeceksin. Gününü göster dendiği zaman dona kalacaksın.
Alo? Dünyadan Bloka.
Aa, olamaz. Ejder Kanunu için henüz hazır değildi. Beyni bunu kaldıramadı.
Tamamen kendinden geçmiştin dostum.
İyi misin dostum Blok?
Hisar'ın çocukları! Şimdi tezahüratlar süper golcülere ve kudretli demir tanklara! Demir!
Tanklar!
Demir!
Tanklar!
Rahat!
Blok geçen hafta oynadığının yarısını oynasa bile ev sahibi takımı zor bir gece bekliyor. Uber orta sahaya kendini fizik gücüyle taşıyor.
Ama önünde hala kocaman bir engel var.
Hadi yapalım dostum.
Dördüncü aşama.
Günlerini gösterelim.
Oo, bloktan büyük bir savunma hatası.
Dostum, ne oldu öyle? Toparlanman lazım dostum. Sana bugün çok ihtiyacımız var. Gününü gösterelim. Gününü göster. Gününü göster. Gününü göster.
Neredeyse ilk yarının sonuna geldik ve koç şimdiden değişikliğe gitmeyi düşünüyor.
Hiç şaşırtıcı değil. Daha önce bloktan bu kadar kötü bir performans görmemiştim.
Ve işler iyiye gidecek gibi durmuyor.
Bu sefer rica ediyorum, günlerini gösterir misin?
Gol!
Hisar'ın çocukları. Şimdi tezahüratla Thor'a!
Uha!
Ve Thor'un sinek kaydı harika tıraşına!
Uha!
Benim bıyığım!
Sanki sahada bizimle değil.
Hey Havalı Joe! Senin deli saçması müziğin cidden Blok'un beynini kızarttı.
Haklısın. Benim müziğimi dinlemek zorunda kalınca beyninin tüm ayarları bozuldu. Bu inandığım değerleri ters ancak yapılması gerekiyor. Brock, Brislovyalı deli saçması ses cümbüşü zamanı.
İtaat edeceksin.
Hakkını vermem gerekiyor ya Nine. Bu otohipnoz olayı cidden işe yarıyor.
Aha! Tamam. Yeter artık. Rakibini hipnotize etmek farklı, takım arkadaşlarını hizmetçin olarak kullanmak farklı.
Çay alır mısınız?
Evet, tamam. Teşekkür ederim. Bu tamamen amatörce, tembelce bir takım ruhu.
Peki kurabiye?
Ah, memnuniyetle. Ne diyordum ben? Bekle bir dakika. Yoksa onlar da... Son bir kez buna izin veriyorum. Ancak maçtan sonra bu deliliğe bir son vereceksin.
Gününü göster dendiği zaman dona kalacaksın. İtaat edeceksin. İtaat edeceksin.
Dostum, bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama bu şey Blok'un deli saçması ses cümbüşünden bile betermiş.
Ve o demir tanklı ucubeler bunun için beni kullanmış. Aa!
Üzgünüm Blok. Ancak bu maçın kalanını yedek kulübesine geçireceksin.
Kesinlikle. Bunu onlara karşı kullanalım.
İkinci yarıya başlıyoruz ve demir tanklar kaldığı yerden devam ediyorlar.
Korkunç bir ilk yarıdan sonra Block'un hala sahada olması çok şaşırtıcı.
Pekala dostum. Günlerini gösterelim.
Harika bir müdahale.
Vay canına, Blok ikinci yarıda bambaşka görünüyor.
İşte bu tam benlik bir şarkı dostum.
Gol! Süper golcülerin on numarası Shakes! Ah, numaranız neden işe yaramadı diye düşünüyorsunuzdur. Bizimle uğraşmayın çünkü bizim adımız Savunma Kardeşliği!
Beşinci aşama. Acil durum planı.
Sen cidden savunma kardeşliğini tetikleyici olarak mı kullandın? Bu hiç hoş değil.
Vay canına! Blok ilk yarıda yaptığı tüm hataları telafi ediyor.
<laughs> İşte bahsettiğim şey buydu dostum.
Hayır! Hipnoz altında!
Ha?
Onu hipnozdan çıkarmanın bir yolu olmalı. Parlak ışıklar.
Gürültülü sesler.
Korkutsak mı acaba?
Kokulu çoraplar.
Başka bir hipnoz?
Sevginin gücü.
Hayır. Şu dünyadaki en mide bulandırıcı ve kulak tırmalayıcı sese ihtiyacımız var tabii ki.
Neler oluyor?
Blok yine hipnotize oldu ama onu nasıl kurtaracağımızı biliyorum. Telefonun lazım.
Merak etmeyin, bu iş bende. Hey Blok, göster günlerini. Ha?
Ha ha, iyi deneme. Ama bu hipnoz diğerleriyle aynı değil maalesef.
Hadi hadi. Buldum.
Blok dur. Ona karşı koymalısın.
Oo, yardımcı olabilir miyim? Oo, affedersin, alışkanlık işte. <laughs> Nasıl yardımcı olabilirim?
Buraya oldukça kötü bir müzik çalmaya geldim.
Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim daha önce.
Bu ya koçtan alışılagelmemiş farklı bir taktik ya da Blok aklını kaybetmiş.
Sen bundan daha güçlüsün dostum. Onu yenebilirsin. Biz savunma kardeşliğiz.
Hey,
Bu sesleri böyle. Kapatın şunu. Bu ne biçim bir şey?
Hey, biri kapatsın artık şunu.
Bu ne biçim müzik? Kapatın şunu.
Aa, bu olmaz.
Of, böyle olmaz ki böyle. Bu sesleri böyle.
Oh! Duydunuz mu beyler? Kontra atak!
<laughs> İşte bunu duymak istiyordum.
Evet, bu şarkı gerçekten de harika.
Şarkıdan bahsetmiyorum seni ucube.
Kendi kalene gol atar gibi yapmak ve direkten topu sektirmek mi? Gerçekten de tuhaf bir taktik.
Ama işe yarıyor. Demir tanklar hazırlıksız yakalandı. Gol!
Evet!
Yok.
Bu! İşte bu! Bahsettiğim buydu. Başardım!
Hadi ama yeter artık dostum.
Çok ama çok kırgınım. Özellikle de sana. Planın koca bir başarısızlıktı. Şimdi ne diyeceksin buna?
Mortimsa?
Ceza olarak ben yere çökeceğim ve size 100 şınav çekeceğim. Bir tank, bir tank, bir tank, bir
Sakın söyleme.
İkinci aşama.
Bir tank, Bir tank, Bir tank.
Kaçış planı.
Hı? Hı.